Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Kainatın Efendisi Günler Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ruhu paki hallerine, ehl-i beytine, al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizin, beldemizde, dünyamızda metin olan ehli tevhidin ruhlarına. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer Gıfari'yi aynı deveye sırt kısmına bindirerek beraber bir yolculukları vardı. Bu olayı mesela Mekke'nin fethinde bindirdiği sahabe efendimiz vardı. Diğer yolculuklarda bindirdiği genç sahabeler vardı. Yanına bindirir. Yolculukta da onlara nasihat ederdi. Ebu Zer Gıfari yanında bazı sorular sordu. O Allah ve Resulü bilir diyerek kendi fikrini, düşüncesini değil, Allah Resulü'nün soru ve cevabını dinlemeyi kendine şiar edindi. Ve aynı şekilde soru sorunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah ve Resulü bilir dedi. Ve Efendimiz devam etti. Hem soruyu sordu hem de açıklamaya devam etti. Ebu Zer yatağından kalkıp mescide gidemeyecek, mescide gidip de yatağına döneme, dönmeye takatın kalmayacak kadar aşırı bir açlığa maruz kalırsan ne yaparsın diye sordu. Yani yatağından kalkıp mescide gidemiyorsun, mescide gittin evine dönemeyecek kadar açlık. Bunun üzerine Ebu Zer Allah ve Resulü bilir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu durumda bile iffetli olman gerekir buyurdu. İbn-i Mace hadisi. Böylece Müslümanın en sıkıntılı zamanlarında bile iffetini koruyup başkalarına el açmaması veya haram kazançlara göz dikmemesi gerektiğini bildirir. Bakara suresinin iki yüz yetmiş üçüncü ayetinde ise Rabbimiz hayırlar kendilerini Allah yolunda adamış, bu sebeple yeryüzünde kazanç için dolaşmayan fakirler için olsun, bilmeyen kimseler iffetlerinden dolayı onları zengin zanneder diyor.
Sen onları simalarından tanırsın. Çünkü onlar yüzsüzlük ederek istemezler. Yaptığınız her şeyi de Allah muhakkak bilir. İşte bunları bulmak gerekiyor değerli kardeşlerim. Arayıp bulup bu iffet sahibi isteyemeyen insanlara yardım etmek gerekiyor. Bir de artık aç değil de aç gözlülük yapanlar var ki bunlar toplumda daha da fazla. Haliyle insan zaman zaman gelen yardımı dağıtırken aç insanlardan değil, aç gözlü insanlardan sıkıntı çekiyor. Rabbim bizleri Efendimizin tarif ettiği gibi bu durumda iffetli olman gerekir diyerek Allah'a yönelip Rabbimizden yardım isteyerek sebeplerine sarılıp verdiği imtihana da sabrederek neticeyi alabilmeyi, rızayı yakalayabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Ve ahir davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme Rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Efendimiz Peygamberimizin ehli beytin geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için. El Fatiha.